Hepinize merhabalar. Bugün C# derslerinin videosunun konusu olan if else'yi inceleyeceğiz. Öncelikle hemen ben bir adet buton, bir adet de text box koyuyorum. Şimdi if else'yi göstermek için butona tıklandığında text box'ta yazan bir değeri ekranda göstereceğiz. Butona çift tıklıyorum. Butona tıklandığında çalışması için. Öncelikle if else'yi anlatalım. If else nedir? If else başlangıçta if olarak, yani eğer olarak başlar. If'i yazdıktan sonra parantezimizi açar kapatırız. Sonrasında süslü parantezimizi açar kapatır, enter'larız. Aşağı geçiririz. If İngilizce'de eğer demek, else ise eğer değilse demek. If'in yanına açtığımız normal parantezimizin içi bizim eğerimiz oluyor. Yani bir şart oluyor. Örneğin biz bir text box koyduk buraya. Text box 1 nokta text eşit eşit YouTube. Şu anda eğer textbox 1 nokta text YouTube'a eşitse, buraya kadar bu şekilde. Eğer textbox 1 nokta text YouTube eşitse süslü parantezin içerisindeki if'in süslü parantezinin içindeki komutu gerçekleştirecek. Tekrardan açıyorum. Ardından buraya message box nokta show, message box'ımız nokta show ise ekranda bir kutucuk açıyor formumuz haricinde ve burada istediğimiz veriyi yazıyor. Eğer ki YouTube'sa ekrana mesela başarılı yazdırsın. Else'ye gelelim. Else. Else'nin değerini parantez açıp kapatıp vermiyoruz. Zaten şöyle oluyor. Eğer ki textbox 1.text YouTube'sa else'ye gerek kalmıyor. Yani eğer ki YouTube değilse de direkt bunu yapıyor. Buna da örneğin messagebox.show YouTube yazıyorum. Başarılı yazıyor. Eğer ki buradan bir E'yi silersem kontrol ediniz yazacak. Daha fazla şart nasıl koyacağız? Bunu da bir toplama ve çıkarma işlemi yaptırtarak bakalım. Bir adet text box koyuyorum. Buraya yapılacak işlem yazdım. Şimdi göreceğiz. Buraya geldik. Textbox 1.text'imiz YouTube yazıyor. Yani burası. Biz bir toplama işlemi yaptırtacağız şu an. Ve bunu textbox'tan çekecek. Bu yüzden textbox 3'ten alacağız biz. Textbox 1 ve textbox 2 girilen sayılar olacak. 2 adet değer. Burası ise artı veya eksi olacak. Textbox 3. Textbox 3'ümüz eşittir. Artı ise burada toplama işlemi yaptırtalım. Integer sayı 1, sayı 2 ve toplam. Şu anda biz burada ne yaptık? Eğer ki değişkenler videosunu izlemediyseniz integer değişkeni oluşturduk ve bunun içine S1, S2 ve toplam ekledik. S1 integer değişkenimi benim textbox 1'den almam gerekiyor. Yoksa toplama işlemi yaptırtamam. S1 eşittir textbox 1.text. Ancak bu bir integer değer olduğu için, textbox'ta bir metinsel blok aldığı için benim bunu convertlemem gerekiyor. Convert nokta to integer. Aynı şekilde benim bunu bir de sayı 2'ye yapmam gerekiyor. Sayı 2 yaptım ve textbox 2 yaptım. Sayı 1 değişkenim, integer değişkenim textbox 1'den, sayı 2 değişkenim textbox 2'den geliyor. Benim bunları toplamam gerekiyor. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2. Ve toplamımızda mesaj box'ımıza yazdıralım. Toplam Hata veriyor. Neden? Integer değişken text box'ta nasıl text box'ı nasıl integer'a çeviriyorsak integer olan toplam değişkenimizi de message box'ta string'e çevirmemiz gerekiyor. Bu string yapıp parantezimizi açıp kapatıyoruz. Buradaki convert değiştir, çevir demek, integer'a çevir demek. Buradaki ise convert yazmadan olan hızlı bir şekilde nokta to string. Eğer ki text box bir integer değişken gibi sayısal değerler alsaydı ve burada da string değişken tanımlamış olsaydık buraya convert nokta to string yazacaktık. Yani biz burada convert yazmadan direkt olarak nokta to string yazıp parantezimi açıp kapatınca toplamı da string'e çevirmiş olduk. Eğer ki bu textbox 3'ümüz artıysa S1 ve S2'yi topluyor. Eğer ki değilse örneğin işaretinizi kontrol ediniz yazsın. İşaretinizi kontrol ediniz yazdı. Buraya artı koyduğumda 30 oldu, topladı. Hemen başka bir koşul nasıl ekleyeceğiz? Eğer ki textbox 3 artıysa bunu yap dedik. Ama ondan sonra direkt değilse'ye geçiyor. Else if yazıyoruz. Parantezimizi açıp kapatıyoruz. Şu anda burada if'ten sonra else'mizi kesinlikle koymalıyız. Else'den sonra yani direkt bunu yapmasını istemiyoruz. Yani iki adet koşul koymamız gerekiyor. Üçüncü koşul ise else olacak. Yani olmayan şey olacak. Else if dedik. Textbox 3 nokta text. Burada da eğer ki textbox 3 nokta text'imiz eksi olursa hemen üstteki kodu kopyalıyorum. Bu şekilde çalışır. Ancak biz bir de else ekleyelim. Eğer ki bu iki şartta olmazsa. Yani textbox eğer ki textbox 3.text artı değilse veya eğer ki textbox 3.text eksi değilse bu işlemi yazdırmayacağı için bir şey olmayacak. Bu yüzden else ekliyorum. Aynı buradaki gibi. Yine tekrardan bir koşul ekleyebilirim if yazarak ancak benim başka koşulum yok. Eğer ki çarpma veya bölme eklemek istersek devam ettirebiliriz. Else yazıyorum. Messagebox.show İşaretinizi kontrol ediniz. Buradaki işlem bu şekilde ilerliyor. Eğer ki textbox 3 artı değilse, eğer ki önce burayı okuyor. Eğer ki textbox 3 eksi değilse sonrasında else'ye geliyor. Else de en son kalan olduğu için, başka sonuç çıkmadığı için direkt olarak bu işlemi yaptırtıyor. Hemen bakalım yapabilmiş miyiz? Artı koydum, 41 yaptı. Eksi koydum, eksi 11 yaptı. Hemen şöyle şunları değiştirelim. 15 yaptı. Eğer ki buraya başka bir karakter girersem, örneğin yıldız gibi, işaretinizi kontrol ediniz. Bugünkü videodan bu kadardı. Sıradaki videoda görüşmek üzere.